Oh hayır, dikkat et. Umarım cama çarpmaz. Bakın bebekler, bu bir ateş böceği değil. Bu bir Glopixie Mini. Zavallı şey. Yapayalnız. Onunla ilgilenmeliyiz.
Tada!
Vay, tatlı bir Glopixie Mini için ne mükemmel bir yatak. Siz bebekler çok naziksiniz. Korkacak bir şey yok. Biz senin arkadaşlarınız Pixie Mini. Yatma vakti geldi bile, değil mi bebekler? Ama bu minnoşun içeride bizimle kalmak istediğini sanmıyorum. Buldum. Oh, hayır. Bu kayıp peri sireni.
Bir Glopixie Mini kaybolmuş. Başı büyük bir belada olabilir.
Pekala millet, uyku için hazırlanma zamanı. Şu bezleri değiştirelim. Oh, bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz. Seni görebiliyorum Theo. Hadi Theo, söz veriyorum temiz bir bezle daha iyi hissedeceksin. O kadar da kötü değil. Bir zamanlar parıltı ve sihirle dolu bir yerde ve yumurtasında sevimli bir dinozor yavrusu vardı.
Bak işte bu farklı bir şey.
Bu çok eğlenceli.
Oh, bu kesinlikle Charlie'ydi ve çok sevimli bir şey görmüş gibiler.
Glopixie Miniler de aşırı sevimli.
Belki Charlie ve bebekler kayıp Pixie Mini'yi görmüşlerdir.
Acele et, kontrol etmeliyiz. Mutlu
Anne dinozor havada uçup her yerde küçük bebek dinozorunu ararken onu bulmalıyım dedi. Bak, dedi anne dinozor. İşte bebeğim orada.
Sadece biziz, sadece biz. Glopixi'ler.
Üzgünüm millet, sizi korkutmak istemedik.
Her yerde kayıp bir Pixie Mini arıyoruz. Onu gördüm.
İşte buradasın. Parıltılar sağ olsun. Görünüşe bakılırsa Charlie ve bebekler sana çok iyi bakmışlar.
Ve bebek dinozorunu bulduktan sonra anne ve bebek
Sessiz olun.
sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.
Seni de eve götürmenin zamanı geldi Pixie Mini.
Parıltı zamanı.
Hey! Theo'nun bezini nereye attığımı gören var mı? Annemden önce bulsam iyi olacak. Hadi.